Buyurun.
Sağ ol.
Ay baba, kendimi Kızılderili çadırında zannettim. Hep böyle yerde mi oturur bu insanlar?
Çok rahattır kızım. Hele bir alış.
Nasıl? Rahatınız yerinde mi bari? Bir emriniz var mı Kadir Bey?
Yo, sağ ol. Sağ ol Kahya.
E, telgrafınız şimdi geldi. Eğer haberimiz olsaydı hazırlık yapardık. Şaban Ağam duyunca çok üzülecek. Bilseydi karşılardı sizi.
Ziyanı yok, bekleriz. Acelemiz yok Kahya. Değil mi kızım?
Of, baba sıkıldım, ben biraz dolaşmak istiyorum.
Tabii kızım, nasıl istersen.
Yalnız bir başınıza doğru olur mu bilmem.
Neden? Etrafta yamyamlar mı var?
Hayır, onu demek istemedim. Çiftliğimiz çok geniştir. Belki önünüze bir hayvan mayvan çıkar, korkarsınız.
Siz bana bir tüfek verin yeter.
Kızım, ne yapacaksın tüfeği?
Bakarsın bir av çıkar karşıma, eğlenirim biraz.
Ne dersiniz Kadir Bey, verelim mi tüfeği?
Bilmem, zamane kızı. Belki de Amerika'da onu da kullanmasını öğrenmiştir. Verin bari.
Ay vay vay vay, mideyi üşüttük galiba. Şurada bir kenarda abdest bozalım. Bir çalı arkası yok mu ya? Ay! Aa!
Ayı!
Oo!
Ayı!
Oo! Oo!
Eyvah ayı!
Oo! Oo! Ne oluyor ya? Gene o şehirli tango. Şeyimden ne istedin? Ulan seni bir elime geçirirsem... Oh, oh, uf!
Hoş geldin gelin. Av nasıl geçti?
Fena sayılmaz.
Oo, maşallahın var.
Ağam geldi yukarıda.
Sonunda beyefendi teşrif ettiler demek.
E, İçeri buyurun. Üç ördek birden.
Üç ördek. Gelin yaman atıcıymış.
Ya, Şaban ağamıza da böylesi lazım.
Evet öyle.
Baba ne oluyor?
Nerede kaldın kızım? Merak ettim.
Ancak geldim baba. Bu bağıran kim?
Seninki, beşik kertiğin.
Ne oldu? Niye öyle bağırıyor?
Ha, ormanda kaza geçirip yaralanmış. Şanssızlık işte. Bari içeri gir de bir geçmiş olsun de kızım.
Aman baba!
Hadi kızım, hadi.
Baba ne olur!
Hadi, hadi, hadi.
Baba ayı gibi bağırıyor.
Ah!
Bereket kuş saçmasıymış ağam. Yoksa halin haraptı.
O tango kızı bir elime geçirirsem bu iki etti. Gel!
O adam!
Ula dur tumanımı çekeyim. Burada da çıktı karşıma. Kimsin sen ya?
Benim kızım Şaban Bey oğlum. Beşik kertiğin peri. Nişanlın.
Ya öyle mi? Memnun oldum.
<laughs> Ben de.
Üçtür karşılaşıyoruz, hem de en münasebetsiz zamanlarda. <laughs>
Maalesef öyle.
Aldırmayın, bir aksiliktir olmuş. Yeter ki sonu hayırlı olsun. Hadi bir el sıkışın bakalım, anlaşın, barışın.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Pek de bir güzelmiş kızın Kadir amca. Üstelik keskin nişancı. Helal olsun. Vallahi keklik gibi avladı beni.
Kızım onu da mı sen yaptın?
İstemeden oldu. Affedersiniz, çok üzgünüm. Ee, şey, sizi tavşan sanmıştım da.
Ne de benzerim ya. <laughs> Benden tavşan olur mu? Olsa olsa inek olur. <laughs> İnek.
Haklısınız.
Haklıyım ya. Yani ben şimdi inek miyim?
Ah, hey, onu demek istemedim. Özür dilerim. Canınız çok yandı mı?
Canım değil de şeyim yandı. <laughs> Canım bunlar ufak tefek şeyler. Kahya, misafirlerimize odalarını gösterdin mi?
Evet ağam.
Yol yorgunusunuzdur. İsterseniz biraz istirahat edin.
Hadi kızım, biz daha fazla rahatsız etmeyelim. Yarın konuşacak bol bol zamanımız olacak.
Ne demek yarın? Akşam yemekte buluşuruz.
Evet tabii. Şimdilik müsaadenizle.
Erkek gibi kız değil mi Kahya? Şehir kızları için de az bulunur vallahi.
Ne de olsa mayası buradan ağam. <laughs>
Zevzeklik etme. Git yemekleri hazırlat bakayım.
Baş üstüne ağam.
Oh be!
Güzel.
Özlemişim bayağı yer sofrasını. Hey gidi günler hey!
Buyurun efendim.
Rahmetli babanla birlikte senelerce bağdaş kurmuştuk böyle sofranın başında.
Ya.
Gelsene kızım hadi.
Buyur şöyle hanım kızım.
Ben yemesem daha iyi olacak.
Olur mu canım? Biri yer biri bakar. Bakan aç kalır. Geç şöyle. Çök çök. Ya sen buna oturmasını da öğretmemişsin.
Ne yapacaksın?
Örtüyü kaldır altına gir.
Şehir çocuğu.
Baba!
Ne söyleniyorsa onu yap kızım.
Al amca. Tut bakayım.
Oh, ayran çok güzel.
Teşekkür ederim.
Pek de korkak mısın canım? Al soğanın cücüğünü ye. Bıldırcından daha lezzetlidir vallahi, al.
İşte açar kızım. Biliyor musun, rahmetli baban soğanın cücüğüyle bir kuzuyu temizlerdi.
Ben iki kuzuyu temizlerim evvelallah. Aha böyle. Elle yemenin tadı başkadır.
Haklısın.
Sen de hele bir lokma al. Yesene kız. Açlıktan gebereceğim, bırak kibarlığı. Al ye. Ye kız. Ye hadi. Hadi.
Baba! Midem, affedersiniz.
Midene gidecek, al kız.
Midem... Ah!
Ne oldu ya?
Asabı bozuldu. Sana karşı yaptığı kabalığa çok üzüldü, midesine vurdu.
Kim vurdu? Vallahi ben vurmadım.
Hayır, hayır. Sinirleri bozuldu.
Ha öyle oldu değil mi? Vallahi çok hassas bir kızım var Kadir amca. Bayıldım beşik kertiğime. Çok beğendim.
Beğendiğine sevindim.
Zaten biz de bu hayırlı iş için gelmiştik.
İyi hoş da Kadir amca, kızım beni pek beğenmedi galiba.
O senin elinde evlat. Gönlünü alırsın, olur biter.
Alırım değil mi? Nasıl?
He, artık orası sana kalmış Şaban Bey oğlum.
Evet, bana kalmış. Doğru. Önce şu kuzuyu bitirelim. Sonra beşik kertiğimin işini bitiririz.